Nasıl bilmezsin Gündüz?
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Diriliş Ertuğrul beşinci sezon yüz yirmi ikinci bölümden bir sahne yayınladım. Videoda Gündüz Alp daha fazla para kazanmak için tefecilere altın veriyor. Bunu öğrenen Ertuğrul Bey ise tefecilerin cezasını kesip otağda Gündüz Alp'i sorguluyor ve ona tokat atıyor. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Bu arada Instagram hesabımı da alt kısma bırakacağım. Beni oradan da takip edebilirsiniz. İyi seyirler.
İş tuttuğun adamların tefeci olduğunu bilmez misin?
Elimdeki altını bunlara verdim baba. Verdim çünkü ticaret yapıp daha fazla altın kazanmak istedim. Lakin bunların tefecilik ettiğini bilmezdim.
Bunlar da daha fazla kazanmak için, elindeki altını ticaret yapmak için bu soysuzlara verdin. Sen bu kazancın tüccara, köylüye faizle verdiler. Haram olduğunu bilmez misin?
İnan bu adamların tefecilik ettiğini bilmezdim baba.
Nasıl bilmezsin Gündüz? Nasıl bilmezsin Gündüz? Sen kazancının helal mi, haram mı olduğunu bilmeden nasıl alırsın?
Baba ben...
Sakın bana baba deme. Yıkıl karşımdan.
Gündüz gençtir beyim.
Öyledir ya beyim.
O itlerin tefeci olduğunu bilmeden bu işe bulaşmıştır.
Gündüz arslan gibi yiğittir.
Oğullarım düşmanların türlü hile, düşmanların yalnızca lerini öğrenerek büyüdüler. Savcı da, Osman da bilir. Nasıl olur da, nasıl olur? Benim Alp oğlum Gündüz bunu bilmez.
Moğolların tahakkümüne on yıldır zorbalığına rağmen onları korudum. Söğüt ahalisini ihya ettim. Gözettim. Düşmanların bizi içten içe çürütmek istemesin. Lakin kendi öz oğlumun zayıflığının bedelini ödeyecek.
Bir daha olmaması için gerekeni yapacağız. Bundan gayrı o üç tefeci pazarda ticaret yapamaz.
İmdimi aydın Artuk Bey. Gözünüzü kulağınızı dört açın. Lakin bu yetmez Artuk Bey. Lan mülkünden ettikleri tüccarlar, köylüler. Hepsinin borcunu ben ödeyeceğim. Gündüzün utancı buna değer Bamsı. Pusatımız, bir de inancımız. Hepsini vereceğim.